Kur'an'a uygun yaşamak zaten mutluluğun tek yoludur. Bunun dışında mutlu olmak imkansızdır. İsra suresinde Cenab-ı Allah bu konuyu vurguluyor. Şeytan Allah'a sınırım. Şüphesiz diyor Allah, bu Kur'an en doğru yola iletir ve salih amelde bulunan müminlere onlar için gerçekten büyük bir ecir olduğunu müjde verir Allah'ın bu güzelliği bu şekilde vurguladığını Kur'an'da görüyoruz. Dolayısıyla çok hayati'dir bu. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olurun anlamı da budur. Yani Kur'anla zikir Kur'andır. Zikirlerinin Kur'andır. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olur. Yani Kur'an okumak Kur'an'ı yaşamakla insan mutlu olabilir. Yoksa onun dışında bir mutluluk olmaz. Ferahlık olmaz. Sürür olmaz. Ee, ama candan Allah'ı sevmek çok önemlidir. İçten ve candan.